Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle işçi problemleri çözmeye devam edeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Gökhan'ın çalışma hızı Enes'in çalışma hızının 2 katı, Rıza'nın çalışma hızının 3 katıdır. Üçü birlikte bir işi 18 günde bitirebildiklerine göre aynı işi Gökhan tek başına kaç günde bitirir? Gökhan, Enes ve Rıza. Şimdi gençler 2 ve 3'ün katı olan 6'yı tercih edeceğim. Yani 2 ve 3'ün en küçük katı olan 6'yı tercih edeceğim. Gökhan'ın çalışma hızına 6V diyeceğim. Şimdi Gökhan'ın çalışma hızı 6V ise neydi? Gökhan'ın çalışma hızı Enes'in çalışma hızının 2 katı. O zaman Enes'in çalışma hızı ne olmak zorunda? 3V. Gökhan'ın çalışma hızı Rıza'nın çalışma hızının 3 katı dediğine göre Rıza'nın hızı ne olmalı? 2V. Güzel. Üçü beraber bu işi 18 günde bitiriyorlar. Ama şunu söylemek istiyorum önce. Bir işi yapma hızı bitirme süresiyle ters orantılı. Yani hızlı olan daha kısa sürede bitirir. Yani Gökhan bu işi T günde bitirirse ikisinin çarpımı dikkat edin 6VT oluyor. Enes bu işi 2T günde bitirir. Rıza bu işi 3T günde. Bakın çarpımları 6VT olacak şekilde gelmesi lazım eğer hiç anlamadıysanız. Tekrar ediyorum. Hızlı olan işi daha kısa sürede bitirir. Değil mi? Düz mantık bu şekilde. Hızlı olan daha kısa sürede bitirir. O yüzden Gökhan'a T gün dedik. İkisinin çarpımı 6VT yapacak. Enes'inki de mecburen 6VT yapması için 2T olması gerekir. Rıza'nınki de 6VT yapması için çarpınca 3T olması lazım. Üçü beraber 18 günde bitiriyorlarmış. Gökhan T günde, Enes 2T günde, Rıza 3T günde, toplayınca 18 günde mi bitiriyorlar? Bütün paydaları 6'da eşitleyeceğim. Burayı, sol tarafı yani. Burası 6 bölü 6T, 3 bölü 6T, yani 2 bölü 6T mi yaptı? Sol tarafı aynı paydada yazabilirsiniz. 3, 6, 9, 2 ile topladık 11. 6 ile 18'i sadeleştirebilirim. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 3. Şöyle mi yaptı? 11 bölü T, 1 bölü 3. İçler dışlar çarpımı T kere 1 T, 11 kere 3, 33. T kaçmış? 33. Bana diyor ki Gökhan işi tek başına kaç günde bitirir? Biz Gökhan'a T demiştik. Gökhan bu işi tek başına 33 günde bitirir. Tamam. Benzer sorularımız var. Hemen onlara da bakalım.
Şimdi Mustafa'nın çalışma hızı Yasin'in çalışma hızının 4 katıdır. Mustafa ve Yasin diye yazalım. Neydi? Mustafa'nın çalışma hızı Yasin'in çalışma hızının, Yasin'in çalışma hızına V dersem Mustafa'nın çalışma hızı Yasin'in çalışma hızının kaç katıydı? 4V. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mustafa bu işi T günde bitirirse Yasin bu işi 4T günde bitirir. Çünkü Mustafa daha hızlı ve çarpımı 4FT oluyor. O zaman Yasin mecburen 4T günde bitirmek zorunda. İkisi birlikte bu işi 16 günde yapıyorlarmış. Mustafa T günde yapar. Yasin 4T günde yapar. İkisi beraber 16 günde. Paydaları eşitleyelim. Burası ne yaptı? 4 bölü 4T. Burası da 1 bölü 4T eşittir 1 bölü 16. Aynı paydada yazabilirsiniz. Burası 5 bölü 4T yaptı. 4 ile 16'yı sadeleştiriyorum. Ne yaptı gençler? 5 bölü T eşittir 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı T kere 1 T, 5 kere 4 20. Bana neyi soruyor? Mustafa aynı işi tek başına kaç günde yapar? Mustafa'nın süresine biz T demiştik. Mustafa bu işi tek başına 20 günde bitirir. Devam edelim. Evet. Ezgi'nin çalışma hızı Burcu'nun çalışma hızının 1 bölü 3'ü kadardır. Ezgi, Burcu. Şimdi o zaman Burcu'nun çalışma hızına 3V dersem Burcu'nun çalışma hızının 1 bölü 3'ü ne yapar? Bakın sadeleştirin. V mi yapar? Ne demişti? Ezgi'nin çalışma hızı Burcu'nun çalışma hızının 1 bölü 3'ü kadardır. Burcu'nun çalışma hızına 3V dememin sebebi 3'e bölünmesi için. Tamam mı? Ezgi de V oldu. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mesela Burcu bu işi T günde bitirirse Ezgi bu işi aynı işi 3T günde bitirir. Bunu söyleyebiliriz. İkisi birlikte 6 günde bitirdiğine göre Burcu bu işi tek başına kaç günde bitirir diyor. Ezgi 3T günde bitirir. Burcu T günde bitirir. İkisi toplamda 6 günde bitiriyormuş. Sol tarafın paydalarını 3T eşitleyeceğim. 3T'de daha doğrusu eşitleyeceğim. 1 bölü 3T 3 bölü 3T eşittir 1 bölü 6. Payda aynı kalsın. 3 ile 1'i topladık 4. 6 ile 3'ü sadeleştirebilirim. Burası ne yaptı gençler? 4 bölü T 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. T buradan 8 yaptı. Bana zaten diyor ki Burcu tek başına kaç günde yapar? Ona da T demiştik. Burcu bu işi tek başına kaç günde bitirir? 8 günde. Devam edelim.
Eşit kapasiteli iki işçi bir işi birlikte 30 saatte bitirebiliyor. Bu ne demek? Yani eşit kapasiteli demek ikisi de normalde 30 saatte diyor, gün demiyor orada. Eşit kapasiteli iki işçi bir işi birlikte 30 saatte bitirebiliyor demek. Aslında gençler ikisinin de çalışma süresi aynı. Bu işi bitirme süresi aynı demek. Tamam mı? Yani mesela ben diyorum ki işçilerden biri bu işi A saatte bitirirse diğeri de bu işin tamamını A saatte bitirir. Eşit kapasite bu demek. İkisi birlikte çalışınca kaç saatte bitiriyormuş? 30 saatte. Tekrar diyorum, eşit kapasiteli demek biri işi A saatte bitirirse tamamını, diğeri de aynı işi A saatte bitirir demek. Paydalar eşit olduğu için bakın A kere 1 A, 30 kere 2 60. Yani işçilerden biri bu işi 60 saatte bitiriyor. Tabii ki diğeri de eşit kapasiteli olduğu için o da 60 saatte bitirecek. Burada anlaşılmayan bir şey yok galiba. Şimdi birinci işçi diyorum, ikinci işçi diyorum. İşçilerden biri çalışma hızını 2 kat arttırıp, güzel, diğeri çalışma hızını 1 bölü 3'üne düşürürse. Şimdi gençler burada 1 bölü 3 lafı geçtiği için ben bu işçilerin ilk hızına 3V diyorum. Hızları 3V olsun. Şimdi birinci işçi ne yapıyor? Çalışma hızını 2 kat arttıracak. Şimdi 3V ya hızları. Şuraya yazalım hatta. İlk hızları. 3 kat, pardon 2 kat arttırmak ne demek? 3V'nin 2 katı ne? 6V. 3V iken 6V eklemek değil mi? O zaman birinci işçinin hızı ne oldu? 9V. Tekrar ediyorum bakın. 2 katına çıkarmak farklı, 2 kat arttırmak farklı. 2 kat arttırıyor. 3V iken 2 katını buldum. 6V arttırıyor. Yani 3V artı 6V'den hızı ne oldu? 9V. İkinci işçi ise çalışma hızını 1 bölü 3'üne düşürüyor. 3V iken hızı onun 1 bölü 3'ü ne yapar? V. Bakın 1 bölü 3 azaltmıyor. Farklı bir şey. 1 bölü 3'üne düşürüyor. 1 bölü 3 azaltıyor deseydi şöyle yapacaktım. 2V bulacaktım. Farklı şeyler. 1 bölü 3'üne düşürüyor. Tamam mı? Bunlara dikkat edelim. Son hızlarını bulduk mu? Bulduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi gençler şöyle yapalım. Tamam. Düşürüyor. İkisi birlikte bu işi kaç saatte bitirir? Bu son durum.
Son hızları. Şimdi ilk başta bu işçiler işi kaç saatte yapıyor? 60 saatte mi yapıyorlar? İlk durumda, ilk hızlarıyla 60 saatte yapıyorlar. Bunun hızı şu an benim dikkatli dinleyin 3 katına çıkmamış mı? Saat yazıyorum, yaptıkları saat son durumda. 3 katına çıkarsa yani saat olarak 3'te 1'ine düşmeyecek mi? 3'te 1'i olmayacak mı? Tekrar diyorum. Hızı 3 kat olduğuna göre, 3 katına çıktığına göre 60 saatte yapacağına bu işi kaç saatte bitirir? 20 saatte bitirir. Değil mi? Peki diğerine bakalım. Hızı bakın 3V iken ne olmuş? V olmuş. Gördüğünüz gibi. O zaman 60 saatte yapacağına bu işi hızı çok azalmış. 3 katı saatte yapmayacak mı? Bakın 3V, V hızı 3'te 1'ine düştü. Zaten burada da öyle diyor. O zaman 60 saat yerine tam 3 katını alıyorsunuz. Bu işi kaç saatte yapar? 180 saatte. Bakın ne yaptık şurada? Hatta işlemlerimizi yazalım. Burada ilk başta 60 saatte yapıyordu işi gördüğünüz üzere. Sonra ne oldu? 3 katına çıktı hızı. Hızı 3 katına çıkarsa saat olarak 3'te 1'i saatte yapar. Değil mi? Burada ilk başta 60 saatte yapıyordu bu işi 3V hızla. Hızı V olunca hızı ne oldu? 3'te 1'ine düştü. O zaman saati de 3 katına çıkacak. Kaç saat oldu? 180 saat. İkisi birlikte diyor son durumda işi kaç saatte yapar? Biri 20 saatte yapıyor son durumda. Biri 180 saatte yapıyor. Bakalım toplamda kaç saatte yapacaklar ikisi beraber. 9 bölü 180, 1 bölü 180, 1 bölü T'ye eşit. Devam edelim. 10 bölü 180 eşittir 1 bölü T. Sıfırları atın. 18 kere 1 18, T kere 1 T. Bana T 18 çıktı. İkisi birlikte kaç saatte bitirirler diyor. İkisi birlikte T soruluyor zaten. 18 saatte bitirirler. Güzel bir soru tarzı, detaylı. Her şey sorulmuş. Diğer sorumuza geçelim. Bir işi Hatice 36 günde, tamam, ve Tuğba 27 günde bitiriyor. Hatice 36 günde bitiriyor. Tuğba 27 günde bitiriyor. Tamam. Şimdi ilk baştaki hızlarına da V diyeceğim. Sonra Hatice çalışma hızını 2 katına çıkarıyor. Bakın 2 kat arttırmıyor. 2 katına çıkarıyor. Hatice'nin hızı ne olacak? Bunun da hızı V. Buraya yazayım. Hatice'nin hızı 2V olacak. 2 katına çıkardı. Tuğba çalışma hızını 2 kat arttırıyor. V iken 2 katı ne? 2V arttırması ne demek? Aslında Tuğba'nın hızı ne olacak? 3V olacak. Şimdi gençler şöyle düşünün. Hızı 2 katına çıktıysa gün sayısı yarısına düşecek. Daha hızlı yaptığı için 36'yı 2'ye bölün. Artık Hatice bu işi kaç günde bitirir? 18. Hızı burada 3 katına çıktı. O zaman gün sayısı 3'te 1'ine düşecek. Yani 3'e bölün 27'yi. Tuğba bu işi kaç günde bitirecek? 9 gün. Diyor ki ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirir son durumda? Biri 18 günde bitiriyor. Biri 9 günde bitirir. Toplayalım bakalım. Payda eşitliyoruz. 1 bölü 18, 2 bölü 18, 1 bölü t. Burası ne yapar? 3 bölü 18 eşittir 1 bölü t. Sadeleştirelim. 3'e bölelim 1, 3'e bölelim 6. Burası 1 bölü 6 eşittir 1 bölü t olduğu için görüyorsunuz paylar aynıysa paydalar da birbirine eşit. İkisi birlikte bu işi kaç günde bitirirmiş? 6 günde bitirir. Bakın bu soruda şu çok güzel. İki katına çıkarmakla iki kat arttırmak aynı şey değil. Tamam mı? Buna dikkat etmeniz lazım. Devam edelim. Evet, bakalım hemen. Ömer'in çalışma hızı Çetin'in çalışma hızının 3 bölü 4'ü kadardır demiş bize. Ömer, Çetin. Şimdi ben Çetin'in çalışma hızı 4 ile bölünsün diye 4V diyeceğim. Çünkü 4V'nin 3 bölü 4'ü Ömer'in çalışma hızı olacak değil mi? Yani Ömer'in çalışma hızı ne? 3V. Tamam. O zaman şöyle diyebiliriz. İkisi birlikte bir işi 12 günde bitirdiğine göre Ömer'in bu işin yarısını tek başına kaç günde yapar diyor Ömer. Şimdi gençler, Ömer'in hızı 3V, Çetin'in hızı 4V. Ben yani şöyle diyelim. Toplamda şimdi gün sayılarını yazacağım ya buraya. O zaman buraya 4T dersem Ömer'in tek başına bu işi yapma süresine 4T dersem İkisinin çarpımı buradan 12 VT oluyor. Dikkat edin. Buranın da 12 VT olması için siz burayı kaç T ile çarpmalısınız? 3T ile. Yani Ömer bu işi benim yaptığıma göre 4T günde bitirir. Çetin bu işi 3T günde. Mantıklı mı? Mantıklı. Çünkü Ömer daha yavaş, Çetin daha hızlı gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir şey var. Bir işin bitiş süresi biliyorsunuz işi yapma hızı ile ters orantılı. Bakın 3V hızla yaparsa 4T günde bitirir. 4V hızla yaparsa 3T günde bitirir. Değil mi? Yani şöyle düşünün. Aslında hız çarpı zaman bize normalde neyi verir? Yolu. İkisinde de yol aynı. Bakın hız çarpı hatta 4V diğer için. Aynı o mantıklı düşünebilirsiniz. Hız çarpı zaman. Burada da aynı şey olmak, x olmak zorunda. Yani burası 12 VT çıktığı için burası da 12 VT çıkmak zorunda. Aynı mantık. Tamam, bunları yazdık. İkisi birlikte 12 günde bitiriyor. Ömer 4T günde, Çetin 3T günde bitirirse ikisi 12 günde diyor. Payda eşitleyelim. 3 ile ve 4 ile eşitleyeceğiz. Burası 3 bölü 12T. Burası 4 bölü 12T eşittir 1 bölü 12. 7 bölü 12T eşittir 1 bölü 12. 12'ler sadeleşti. Burası 1 kaldı. T kere 1 T. 7 kere 1 7. T'yi ne bulduk? Gençler 7 gün. Şimdi Ömer normalde 4T günde bitirmiyor mu? 4 kere 7'den Ömer bu işi normalde 28 günde bitirirmiş. İşin tamamını 28 günde bitiriyor. O zaman işin yarısını mantıken kaç günde bitirmesi gerekir? 14 günde bitirir. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.